Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Ön terastayım. Şöyle bir beraber kontrol edelim dedim. Biraz önce ben yapraklara arka terasa bir tepsi götürdüm, yani bir tepsiden fazla. O kadar yaprak çıkmış. Hani zaten yaprakları burada saklıyorum. Ben bir defa göstermiştim böyle yaprak hani üst üste gelmeyecek şekilde, üst üste gelmeyecek şekilde böyle tutuyorum. Variyete turdan da bir sürü yani yavrulamış şeyler aldım şu an. Ayırdım onları çünkü görüyorsunuz. Yavrulamış, kök salmış. Onları ben arka terasa götürdüm dikmek için ama bugün bilmiyorum dikebilir miyim. Bugün olmazsa yarın dikerim. Artık dikme zamanı geldi çünkü kök de salmış, yaprak da yani şeyde yavru da gelmiş. Şöyle heyecanla çekeyim istedim. <clears throat> Bu satışta buradaki bebeklerim hala daha satışa hazır değil. Tutunamadılar bile. Ama aynısı zaten büyük saksılarda var. İsteyene tek tek satabilirim. İsterse ikili üçlü şekilde satabilirim. İkili üçlü zaten cluster oluyor. Yani var bunlarda, hepsinden var fazla fazlasıyla. Böyle en yönüm. Bunlar satışta olmayan turlar. Bunlar satışta olanlar ben tek tek göstereyim çünkü soranlar var. Yani hepsi satılık değil. Bu iki tane var bundan. İsteyene birisini satabilirim. İkisi de aynı şekilde şöyle yan yana tutarsak şöyle ikisi de aynı şekilde. Hani boyutu, gövdesi, yavruları gibi hemen hemen aynı. Bunu isteyene satabilirim. Fiyat bilgisi için hani WhatsApp'tan daha da iyi oluyor İletişime geçmek. 0539 523 92 71. WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz mesaj olarak.
Bu da Riverstone anacım. Yani bundan 4 tane, evet 4 var. 4 tane saksı var. Yani her boyutu küçüğünden büyüğüne kadar. Çünkü hani küçücük alsanız da bir ayda hemen kocaman şey oluyor. Yani fazla para vermeye gerek yok galiba. Büyüğünü alacağım diye. İsterseniz bu da satışta. Bu da böyle satışta. Bu anaç. Bu Zeus'umun küçüğünü sattım. Bunu soran oldu. Büyüğü satmayı düşünmüyorum. Satışta değil. Küçüğünü ama satıldı yani. Şöyle. Bu da <clears throat> en küçük. Hani bu da orta. Bunlardan da satışta bir sürü var. Zaten başka bir saksıda. Öyle. Bunlardan her boyutu var satışta. Bunlardan satışta var. Şöyle gidelim. Şu meybeklerden satışta var. Başka. Medusa 2 saksı var. Bir satışta. Bunlardan satışta var. Şöyle gördüğünüz gibi şu Superbank'lardan satışta var. Bu türü anacı bu ama küçüklerden satışta var yani küçük saksılardan. Bunlardan satışta var. Şöyle buraları kontrol edelim istiyorum. Korkuyorum dökülme ya vallahi. Hani yavru yapraktan veriyor dediğimde güneşte yanıp gidiyor. Bu da güzelleşiyor ama güneş fazla etkiliyor. Daha hani 40 falan dereceye çıkmadı. 40 falan dereceye çıkınca bilmiyorum nasıl olacak. Daha 30'lardayız diye düşünüyorum. 30-35 arasındayız. Hani 40 falan dereceye çıkınca bilmiyorum nasıl olacak. Başka koyacak yerim de yok. Her yer güneşli çünkü. İki terasta full güneş alıyor. Hani oradan doğuyor güneş arka taraftan. Buradan, o öbür taraftan da. Şöyle şu güzelliğe bakın.
Gila sanki kendini toparlamış gibi oluyor. Yine doğurdu. Hani kadar saksısı değiştikten sonra böyle kala kaldı. Bilmiyorum. Ama bunun maşallahı var. Bunu da saksı değiştirmek için biraz endişeleniyorum. Hani saksını değiştirdiğimde yani gelişimi durabilir diye. Çünkü maşallah diyeyim çok güzel gelişiyor. Bir maşallahınızı alırım. Şöyle mini gosan. Çok güzel. Peach Pride geldiğinde boya gitmişti. Hani yaprak dolgunluğu hiç yoktu. Ben bu turu sadece yani kendime güvenip yani gövde keserim falan filan kendime getirtirim diye aldım. Çok şükür maşallah. Bir de bu tür dün farkına vardım. Elimde iyice bir gün kuruttum. Bugün sabah böyle yani toprağa diktim. Hani kökünü kendim kestim. Hani kökünü kontrol edeyim istedim. Yaprak döküyor. Bir baktım yaprak döküyor. Çünkü Pink Haring çıkarmadığım için az kaldı kaybetmeye. Bunu hemen çıkardım. Çıkardım. Kökünden temizledim. Toprakta iş yaptığım için kusura bakmayın, şu an elim biraz şey gibi gözüküyor. Böyle bıraktım, hani su da vermeyeceğim. Öyle bırakacağım. Bakalım. Dekora. Ya hepsi ayrı ayrı güzel. Ben bunu seviyorum diyorum. O birine baktığımda onu da seviyorum diyorum. Yani hepsini ayrı ayrı seviyorum. Ama şu Purple Delight'ı kafasını nereye koydum ben onu bulamadım ha. Nasıl yani bulamadım onu da anlamış değilim. Çünkü zaten çok yer vardı. Yani köşelere bakmam gerek. Kendimce baktım öyle böyle. Yani çok bilmiyorum, bir çiçek arasına koyduysam güneş almasın diye orada köklenmiş olabilir. Artık bilmiyorum nasıl bulacağım. Nexana çok şükür. Flamingo bu güneşten etkilendi sanırım. Baron Boy beni çok yordu, çok yordu. Gövde de gitmiş zaten. Görüyor musunuz? Çekim. Gövde gitmiş. O yukarısı gitmiş, aşağısı sert gibi duruyor. Ama dikim yine. Beni çok yordu bu.
Bir süre hep aklım bundaydı. Niye böyle diye. Artık bakmıyorum. Gideceksin git diyorum saksı. Boş boşuna yani şey yapma. Yapacak bir şey yok. Çünkü gidecek gibi duruyor. Bunlar lokum gibi. Gideceğini zaten tutamazsın. Gidecek. Her türlü gidecek. Kendimi strese sokmaya gerek yok. Opalina Variat o kadar güzel maşallah diyeyim. O kadar güzel yapraktan yavruluyor ki. Ben sabah kalktığımda yaprakları bir ayırayım istedim. Bir baktım Opalina'nın hepsi yavrulamış. Hepsini ayırdım. Dikeceğim yani. Opalina Variat zaten bembeyaz. Sanırım variat olarak gelir. Normal olarak gelse de yani sorun değil. Ben sabah hani kalktığımda enfant kuru kök geldi. Geldi geleli ben kestim. Şöyle yavrusu çıktı. Ama bu çok bir her kişi yani yapsın, nasıl desem, tehlikeli. Ben tehlikeli yapıyorum. Tehlikeli iş yapıyorum. Hani kuru kök geliyor. Zaten kökü yok. Zaten uykuda. Ben kesiyorum. Ben hani risk alıyorum. Risk alın demem ben. Yani kendim risk alıyorum. Kaybetmeyi göze alıyorum ondan dolayı. Şöyle. Aksol kocaman. Saat bu o kadar çiçek açıyor ki ya. Kaç tane çiçek açtı. Hala devam ediyor. Bana ama bir sürü yaprak aldım. Saat sabah 7 gibi kalkıyorum. Terasa kendimi atıyorum. Biraz stres gideriyorum. Bir daha şu çok güzel renkleniyor. Stres gideriyorum. Yani stres derken biraz yani modumu yükseltiyorum. Daha doğrusu modumu yükseltiyorum. Çünkü sabah kalkınca hani güneş çıkana kadar biraz takılıyorum burada. Yani ön terasta da arka terasta da takılıyorum. Hani yapraklara bakıyorum, çiçeklere bakıyorum. Hani su ihtiyacı varsa akşam su vermeyi planlıyorum. Hani planımı ona göre yapıyorum. Öyle takılıyorum. Şu araya bakın, gelmeye çalışıyor. Sen niye geliyorsun? Ama gelemiyor. Biraz zorlanıyor. Çünkü film engel oldu.
Şöyle devam edelim. Hani çıkamayıp da arılardan niye gelsin istemiyorum. Çıkamayıp da filede sonra eve gelme şeysi ihtimali var. Ondan dolayı evde de çocuk var. Hani kızım var diyeyim. Şöyle. Burası artık güneşlenmiş. Şöyle biraz uzaktan alayım. Bunu ben altına baktığımda full yavru geliyor. Full yani vallahi full yavru. Ben şimdi ne çektiğimi göremiyorum. Ama full yavru orada yani. Çok güzel bitirmiş. Bundan geldiği de hani şey almıştım. Bir süre kelle almıştım. O saksı da yani güzelleşmeye başlıyor. Şu renge bakar mısınız? Renk dehşet güzel. Bunun güzelliğine bakar mısınız? Ben buradan sabah yapraklarını aldım, yatırdım. Kocaman kocaman yaprakları vardı. Hani bu çiçek mi? Belki de çiçekten yavruya döner diye biraz şey yapmak istiyorum. Hani gözlemlemek istiyorum. Nasıl devam edecek bakacağız. O kadar seviyorum ki bunu. Variyetesi de ayrı güzel, kendisi de ayrı güzel. Bu da çok güzel. Bu da güzelleşmiş. Gittikçe güzelleşiyor. Ben doğru mu çekiyorum acaba? Kendim çekiyorum sanırım. Güneşten göremiyorum yani. Bu Ho'yu da çok şükür kendini toparladı. Maşallah güçlü kızıma. Buradaki şey gitmiş, gövde gitmiş. Gövde vardı burada. Neyin gövdesiydi? Rosmaria mı? Rosmaria. Rosmaria variyet gövdesi vardı. Gitti o. Gövdesini sabah attım. Şöyle. Güzellerim. Bunun saksı değişimine ihtiyacı var. İhtiyacı var saksı değişimine. Kökü sanırım yani doldurmuş saksıyı da. Öyle diye düşünüyorum. Çünkü biraz önce limon rosu saksısını değiştirdim. Sığmıyordu. Kökü dibine kadar salmış kök. Hani patatesleri kök böyle yani sarılmış haldeydi. Ayırdım. Böyle olunca çürüme ihtimali çok yüksek. Ayırdım. Bunu da bakmam gerek.
Ondan dolayı diyorum ki risk almayın. Ben yaptığım yani yanlış doğru her şey yapıyorum ki kendim emin olmak istiyorum. Nesi iyi, ne kötü, ne iyi sukulentlara geliyor. Farkındayım, farkında olarak yapıyorum bunu. Hani derler ya <clears throat> ben unuttum şu an, şuna bakınca unuttum. Bu çok şükür ilerlemeye geçmiş. Hele şükür. O kadar bekledim ki ben. Böyle duruyordu. Nasılsa öyle duruyordu. Şu an ben göbekten görüyorsunuzdur. Yaprak geldiğini farkındayım. Hani ilerleme var çok şükür. Maşallah diyeyim. Lotion çok güzel gelişiyordu. Yapraklarını yani o kadar yaprak yoldum ki buna. Hoşuma gitti. Bu hoşuma giden yani hemen yaprak alıyorum. Çoğaltmak istiyorum. Fazlasıyla olsun elimde istiyorum. Sonra bir dönem böyle kaldı. Şimdi yeni yeni toparlamaya başlamış. Bu da variyet para ağacım. Bu da çok şükür renkleniyor gördüğünüz gibi. Painted Free böyle duruyor. Niye? Anlamadım. Hiç gelişim yok. Yani hiçbir sebep yok gelişmemesi için. Bunu da ben çiçeklerini bekliyorum daha doğrusu. Bu arada da yani elim çok mutsuz. Bunlar tek tek saksı yapacağım ayrıca. Buradan dün kargoya hediye olarak birisini çıkarmıştım. Hediye olarak koymuştum. Biraz kel kaldı. Bu da dediğim gibi hani Mickey Jelibon galiba. Bu dolu dolu saksı yapmıştım ama yeni yeni kendine şey yaptı. Güzelleşmeye başladı. Suyun da hep su istiyor. Ama sıkışık olduğu için hep veremiyorum. Çünkü üstüne geliyor. Hani alttan su vereyim mi diyorum. Bilmiyorum. Alttan toprak da çok kuru. Daha 2 gün oldu vereli. Buna su vermem gerek akşam diye düşünüyorum. Azıcık olsa da. Çünkü gördüğünüz gibi bu iyi. Yok. Biraz idare eder o zaman. Böyle Pulvinata Mendoza.
Şöyle gidelim. Burası Graptovera saksısı. Satışı mevcuttur her türlü. Hani set satıyor musunuz diye soranlar var. Set satıyorum. Klasik tür isteyenlere <clears throat> klasik tür. Karışık isteyenlere karışık. Sadece özel tek tek isteyenlere özelden de tek tek satıyorum. Her türlü yani mevcut. Nobel'le anlaşamıyoruz diyordum. Çok şükür. Kendine geldi. Kendini toparladı. Kışın çok güzel kızaran bir tür. Meksikan'ı buradan çıkarmam gerek çünkü bütün saksıyı yani şey ediyor. Bakar mısınız? Bu ikisi çok büyüdü. Ve de kocaman saksıyı sadece 4 tane tur ekebilirim. Öyle. Çünkü bu saksıda yani kocaman saksı. Yarısı baldi. Hani o kadar da belli olmuyor ama burada bayağı bir var. Yarısı vera. Bunu da dün çıkarmıştım. Kel kaldı. Hani şey için. İşte buradan da yani çıkarmıştım. Hani buradan çıkardıklarım oldu da saksılar biraz kötü gözüküyor şu an. Ama şu soğan çıkarmam, suyunu çıkarmam gerekir. Bu soğanlar öyle kaldı. Bunlar koca lahana oldu. Onlar öyle kaldı. Büyüyemiyor. Bu kızım uç kafaydı. Ayrı saksı yapmayı düşünüyordum. Birisi satıldı. Bunları çıkarıp bir saksı yapmam gerek. Kendim için. Çünkü bayılıyorum ben bu türe. Nedense bayılıyorum ben. Bazı türlere öyle bir bayılıyorum ki. Yani klasik özel diye ayırt etmiyorum ama bayılıyorum. Bu zaten klasik oldu belli. Bunlardan satışta mevcut. Böyle. Bunlar satışta olan türler. Yavaş gideyim. Şöyle. İşte bu tek tek göstereyim ben ya biraz. Tek tek gösteremem. Zaten şey dolmuş süre. Bu pembe. Bu kırmızılaşan o lahanalardan.
Noble, Victor, Richard, Roliveriat, Shangri-La, Tinkerbell, Princess Hank, Caviar, Suyon, Atlantis, Podgi, Vampir, Cupid, Love Fire, Trompeta, hani Kabarantur, altı Kabarantur, Dream Rose, böyle. Bunlar satışta isteyene. Ama ayrı ayrı satışım da var. Tek tek olarak var. Hani isteyeni buradan da çıkartabilirim. Sorun değil. Her türlü satışı mevcuttur. İletişim için telefon numaram 0539 523 92 71. WhatsApp'ta mesaj olarak iletişime geçebilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Lütfen destek için abone olup yorum yapmayı ya da emoji atmayı en azından destek olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.